Eğleniyordum lan o videolarda.
Hadi be. Niye ya?
Ana dur bakayım.
Biz ne güzel gidiyorduk, ne oldu ki? Garibanın yüzü gülür mü abi? Garibanın yüzü gülür mü?
Sevgili O Ne Diyor izleyicileri, sıradaki
E o ne diyor diyor.
Gelsin'e hoş geldiniz. Sıradaki Gelsin, hızlı buluşmaların gerçekleştiği sonsuz bir platformdur. Katılımcılarımız oda kırmızıya döndüğü anda karşı taraftan etkilenmediyse onu eleme hakkına sahiptir.
Oy fenaymış.
O zaman buluşma başlasın.
Hadi bakayım. Ben şimdi fena bileneceğim birilerine. Dur bakayım.
Kameranı yukarı al bence.
Merhaba.
Merhaba.
Hilal ben.
Merhaba Ahmet, ben de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim sağ ol, ben de teşekkür ederim. Nereden geliyorsun?
Bursa'dan geliyorum ben.
Bursa. Çok güzel.
Evet.
Bir meslek var mı?
Matematik okuyorum ben.
Yaş?
yirmi bir.
yirmi üç yaşındayım ben de. Basketbolcuyum, basketbolla ilgileniyorum.
Çok güzel.
Son ilişkin nasıl bitti?
Artık çok maratonlaşmıştı. Yani sıkılmaya başlamıştık. Ayrıldık.
Arkadaşlar baştan söyleyeyim lütfen. Bakın önceden de bu serileri izlerken yaşıyorduk. Gaza geldiğiniz zaman işte atıyorum mesela maraton dedi ya. Orada böyle bokunu <laughs> çıkartıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra bu videonun içerisinde yer alan insanlar bana yazıyor. Puh diyorlar bana. Bir sürü laf yiyorum. Sonra diyorum ki ben çıktım izledim diyorum yani hani. O yüzden insanlara hakaret etmeden sadece düzgünce yorumlayarak izlersek çok sevinirim.
Karşılıklı bir şekilde
O zaman maraton değil moro, monoton diye açıkla da öğrensin yani.
Oğlum heyecanlanmıştır lan. <laughs> Burç'a ilk toksikliği yaptı değil mi?
ayrıldık.
Ne kadar sürdü senin?
Üç sene sürdü.
Üç sene.
Evet.
Çok sağlam.
Evet, biraz uzun ilişki insanıyımdır.
Yaş küçük değil miydi ya o zaman?
Oo.
Lise aşkı.
Lise aşkı.
Lisede aynen.
İnanıyorsun aşka.
İnanıyorum.
Ahmet, peki sence Hilal aşk mı para mı diye sorduğumuzda ne demiştir?
Şu an öyle bir konuştu ki aşk demiştir.
Aşk demiştir.
<laughs> Para demiş.
Evet.
Doğru olanı söylemiş. Ben sadece bu yorumlardan dolayı böyle söyledim.
Bence kimse aşk demez.
Yalnız kız basarsa çok üzülürüm ben ya.
Aşk
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben uzun ilişki insanıyım dedikten sonra da para demezsin ya. Ne, ne dedim Burçay?
Yani çocuk bassın bir an önce, neyi bekliyor? Değil mi?
dese bile bence yalan söylüyordur.
Yani aşık olmakla alakalı gibi düşünüyorum ama olmadığım için paranın da paranın tadına vardığımız için <laughs> parayı daha mantıklı buluyorum.
Daha uzun ilişki seviyordur ya.
Ben de daha mantıklı buluyorum.
Üç, iki, bir.
Bu kız evlenmeye gelmiş.
Yolladı. <laughs> Yolladı anasını. Oğlum baya
Hilal sana
Çok iyiymiş bence.
baya iyi anlaşıyordunuz. <laughs> Niye yolladın kızı ya?
veda ediyoruz.
Allah belanı versin deyip gidiyorum. Çok morali bozuk.
<laughs> Beğenmediyse tamam. <laughs>
Ahmet, neden Hilal'i gönderdin?
O enerjiyi alamadım. Bir de bahsettiğim unsurlardan dolayı maalesef ben beğenmedim diyeyim.
Ben bu çocuğu tutuyorum.
Kibarca.
İnşallah bu hepsi
Merhabalar. Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim.
İsmini öğrenebilir miyim?
Betül.
Betül, benim de Ahmet.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ee, biraz e, ilişkilerinden bahsedebilirsin.
Son ilişkim iki yıl önce bitti.
Hmm.
Maalesef ki büyük anlaşmazlıklar sorunu. Herkesin bahsettiği şiddetli geçimsizlik.
Meşhur.
Beş yıldır ilişkim vardı, beş yıldır. Evlenmeye yakındık ama gel gör ki olmadı hiçbir şey. Senin ilişkin?
Benim e, en son dört sene önce bitti. E, <laughs> aldatıldım diyebilirim. Çok kötü bir şekilde bitti.
Ahmet, sence Betül sevgilisiyle sevgili oldukları tarihi Instagram biyografisine yazar mı?
<laughs> Bence yazar.
Yazmaz ya. Yazmaz ya.
Bas aslanım.
Öyle bir vibe aldım.
<laughs> O izlenimi verdim.
Evet.
Bas sarılı bas.
Sen yazar mıydın?
Yazmadım, yazmam da.
Ne gibi kızlar daha doğrusu ilgini çekiyor?
Sarışın renkli gözlü kızlar e, önceliğim.
Hani derler böyle kişilik olarak hangi tarz?
Kişilik. Kişilik
Direkt dış görünüş değil de kişilik diye hitap edeyim.
Üç,
Hop hadi Allah tazik.
bir diyecektim. Ahmetciğim.
Bundan sonra yazacaksın Instagram'ın o ilişkin tarihini.
Ben gidiyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Bol şanslar.
Teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Evet.
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Çok yoğunum böyle. Ee, çok yorgunum.
<laughs> Kardeşim benim be.
Sabahlara kadar hiç uyumuyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet, yoğunum. Siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> Müthiş. Ben hani e, okul, devam. Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor böyle m, ilişki durumların?
Ya ilişki durumum buraya gelmeden önce bitti. Ben Samsun'dan
<laughs> Ya Zikra diyorlar.
Bence güzel. Bence bu çift uyumlu ya. Tencere kapak.
Bence de Zik, Zikra askerden gelmiş. <laughs>
geldim İstanbul'a. Bitti ama yani güzel de bitmedi. Kötü bitti.
Askerden gelsen böyle mi olur?
Baya kötü bitti yani.
Ne gelirse okey.
Böyle. Baya baya.
Aldattı mı?
Aldatmadı da aldattı gibi diyelim yani. Yani o çok uzun hikaye. Boş ver.
Yeni bir ilişki düşünüyor musun peki?
Yeni bir ilişki düşünüyorum çünkü çok, ben buraya gelirken yeni bir sayfa, yeni bir hayat dedim. İnşallah karşımıza güzel biri çıkar ama bilmiyoruz yani.
Sence Betül öpüşürken gözlerini açık mı tutar, kapalı mı?
Bence kapalı tutar.
Yani sen?
Ben açık tutarım.
Ya abi açık tutmayın, o çok kötü bir görüntü ya. Yani o böyle gözler böyle bir birbirine karışıyor, böyle bir hep bir izliyormuş gibi. Kapatın abi gözünüzü.
O anı yaşamam lazım. Her zaman öpüşmüyoruz o yüzden.
Sen açıyorsun ki bunu biliyorsun kötü ol.
Hayır oğlum, arada böyle tek gözle baktığım var böyle, hani bak, acaba açıyor mu açmıyor mu diye mesela hani. Şimdi gidiyorum böyle bir düşünüyorum, böyle bir bakarsın hani. Ay.
O şey çok kötü oluyor. Tam o anda iki kişi karşılıklı ulan bakıyor bu diye.
<laughs> Evet evet.
<laughs>
Selamünaleyküm. <laughs>
O anı yaşamamız lazım. Görmemiz lazım. Çok nadir yaşıyoruz yani o anı.
Nasıl e, kızlardan hoşlanırsın peki?
Sarışın.
Herkes de bu sarışın takıntısı. Niye peki? Niye sarışın?
Çekiyor. Kendini çekiyor. <laughs> Güzel yani.
Yedin oğlum sen butonu.
iki, bir.
Yallah.
Ne ya?
<laughs> E kardeşim sen şimdi sarış...
Çok tehlikeli ya.
E şimdi sarışın dersen... Kız der ki yallah kardeşim.
Ne güzel gidiyorduk, ne oldu ki? Benim neydi işte, garibanın yüzü gülür mü abi? Garibanın yüzü gülür işte. Ne güzel muhabbet ediyor.
Ya şey var mı?
Niye, niye o ne oldu şimdi?
Basmıyorlar mesela. O zaman çiftleşiyorlar mı?
Ney?
Basmayınca gidip arka odaya mı geçiyorlar?
Aa, çiftleşiyorlar mı oğlum? Gözünü seveyim Burçak. <laughs> Allah'ım yarabbim. Geko mu oğlum bunlar? Niye çiftleşsinler?
Ya <laughs>
İşte birbirleriyle iletişim kurmaya çalışıyorlar işte. <laughs> Hay Allah'ım ya. <laughs> Sonra gidiyorlar çay içiyorlar içeceklerse. <laughs>
Ben gideyim abi. Tamam, görüşürüz.
Bak çiftleşmeye gidiyor işte.
Görüşürüz.
Görüşmeyelim ama.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Oo reis geldi dur.
Hoş bulduk. Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Reis geldi.
İyiyim ben, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Ben de ne yapayım? İş, müzik de yapıyorum.
Oo, güzel müzik.
Aynen D J'lik yapıyorum, prodüksiyon yapıyorum.
Yaşınızı öğrenebilir miyim?
yirmi bir senin.
on dokuz.
Allah Allah.
<laughs> Ya ama siz yaşınızı e, biraz daha büyük gösteriyorsunuz sanki. Ben mi öyle hissediyorum yoksa herkes öyle mi diyor?
Doğrudur, öyle söyle söylüyorlar. Yok öyle söylüyorlar ya, çok duydum yani. Sen de yaşından biraz daha büyük gösteriyorsun yani.
Değil mi? Evet, on dokuz bayağı küçük.
Aynen.
<laughs>
Sence Buğra biseksüel biriyle sevgili olur mu?
Olur. Denk gelmişse olmuştur diye düşünüyorum.
Öyle bir kıza denk gelmiştim daha doğrusu. Oldum yani. Öyle bir, aynen.
Oldun. Ama ihtimal veriyorum çünkü yani o izlenimi verdin çünkü.
E alfa.
Güldüm galiba, onu biraz pot
evet.
Yo aslında e, bilmiyorum e, görünüşünden veyahut da var yani o potansiyel.
kırdım ondan. Anladım. Yok kızın ama nereden bileyim biseksüel olduğunu ki yani.
O potansiyel.
Sevgili olmadım ama birkaç gün takıldık öyle, öyle söyleyeyim yani.
Anladım.
Niye Betül öyle düşünüyor senin hakkında? Sanki fazla cool buldu gibi seni.
Evet.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Lanet olsun.
Ya şimdi bu genellikle bu D J'yim diyen tipler böyle öyle bulurlar ki bak o da öyle bulmuş. Ondan kaynaklı olabilir. Gözüktüğü gibi değilimdir yani.
Değil mi? Öyle.
Partneriniz ne yapsa ondan anında soğursunuz.
Benim çok hassas olduğum bir konu şu, yani bir mekana ya da bir ortama girdiğimizde e, benim yakın arkadaşlarımı eğer götürüyorsam.
üç, iki, bir.
<laughs> Oha oğlum.
Aslanım benim be.
Bir, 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 bir sakin olaydın ya.
Oh be. Helal.
Bakışa bak.
<laughs>
Kızı çözmüş ama kızı kişi eledi öyle.
Yalnız o kadar hevesli ki e, elemeye müthiş.
Ee hiç.
Memnun oldum çok.
Ben de memnun oldum.
Buğra keşke bu
Görüşmek
Bayağı oldun kardeşim yani. Hani memnun olduğunu butona basarak belli ettin zaten.
üzere.
kadar istekli olmasaydın.
Değil mi ya? Çok üzüldüm.
Butonu kırdın adeta.
Şey olmuş olabilir mi lan? Bir önce çıkan çocuk var yani.
Ney?
Görüşmek üzere.
Ee, şey demiştim buna. Gittiğin zaman koy amına oyun butona.
Arayıp böyle telefonlaş telefonlarını almışlar. Orada arkadaş olmuşlar. Arıyor böyle bunu. Diyor ki amına kodum kızı <laughs> diyor.
Çok memnun oldum tekrar.
Ben de memnun oldum.
Yetişemedi diyor pat diye.
Buğra bu hırsın neyeydi?
Sinirlenmiştim ya, hemen yolladı beni diye.
Daha iyilerini arıyorum.
Arıyorum.
Merhabalar efendim.
Oo, şş, ayağa kalkıldı.
Nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
Ben de iyiyim.
Nasıl gidiyor, neler yapıyorsun?
Güzel, e, prodüksiyon öğreniyorum şu anda.
Televizyonla alakalı. Anladım.
Televizyonla alakalı prodüksiyon öğreniyorum şu anda.
Çok güzel.
Sen neyle uğraşıyorsun?
Ben de müziğin prodüksiyon kısmını yapıyorum hmm. aynı zamanda. Aynen.
Çocuk sakalıyla oynuyor.
O yüzden bir ikilemde kaldım prodüksiyon. Acaba
Etkilendi.
Ney?
Çocuk sakalıyla oynuyor, etkilendi.
Evet evet.
müzik mi falan diye.
Ya ben çok ilgilenmek isterdim açıkçası. Çok iyi bir dinleyiciyimdir yani. Özellikle dans etmeyi falan çok severim.
Aa çok iyi. Hangi tarz müzik seviyorsun mesela?
Ben tekno seviyorum. House müzik seviyorum.
Hadi canım orada. Gerçekten.
Oo,
Ben de öyle çalıyorum zaten. Elektronik müzik D J'yim ben de zaten.
Hmm.
Bir gün after yaparız.
<laughs> Tamam olur.
Yaş kaç?
Dövmelerim de çok güzel.
Teşekkür ederim. Sende var mı?
Bir tane var.
Olsun, yeterli, güzel o.
Yaş yirmi altı.
yirmi altı. Biraz yaş farkı var.
Ha, biraz yaş farkı var. altı yaş var aramda, ne biraz var.
Senin?
yirmi bir.
yirmi bir. Oo.
Yedin oğlum sen, butonu yedin.
<laughs> İyi, benim için de değil, önemli olan hani anlaşmak.
Aynen. Önemli olan karakter.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Aynen.
Aynen.
Evet.
Benim için bir sayıdan ibarettir, öyle söyleyeyim.
Evet.
Evet,
Kesinlikle. İşte şu an toparlama aşamasına. Benim yani sen otuz sekizde olsan ben yirmi birim yani hiç önemli bir şey.
Yaş.
Aynen.
Ben müzik yapıyorum. <laughs>
Buğra, sorum sana, sence Lilia kendinden küçük biriyle sevgili olur mu?
Kesinlikle, oh my god. Olmaz.
O, olmaz ya bence.
Olurum dedi.
Ama bilmiyorum, belki gördüğünde değişmiş olabilir.
Olur, çok güzel olur.
Ya <laughs> şöyle daha önce olmuştu.
Sence Lilia'nın vücudunda en çok sevdiği yeri neresidir?
Göremedin ama.
Evet, pek göremedim. Çok böyle şey yap, baktım ama.
Döneyim mi? Kalkıp.
Bir, bir yapar mısın?
Yapayım mı? <laughs> Ciddi misin?
Ay istiyorsan olur.
O zaman beni böyle döndür.
Tamam hadi gel. Okey. Dön bakalım. Tamam. Şöyle baktım, okeyiz. Sanırım kalçan.
Kalça dememiştim, onu da beğenirim de yüzüm demiştim.
Ha, sen biraz daha böyle...
Bu da çok... Bra. Yani öyle kalça değil mi? Hayır. Yüzüm amına koyayım diye.
Deta şey.
Bak bak toparlıyor şimdi, bak toparlıyor.
Kalça dememiştim.
O az önceki o bu hareketlerden dolayı o gaza geldi, <laughs> tamam mı? Ha dedi iyi ben bunlar şeyi konuşurum diye.
Sanırım kalçan.
Kalça dememiştim, onu da beğenirim de yüzüm demiştim.
Ha, sen biraz daha böyle deta şey. Anladım.
Sen nereni beğeniyorsun en çok?
Evet, o da güzel. O da güzel. En çok burnumu seviyorum ama onun dışında popomu seviyorum. Evet.
Ya, sen demek kalçacısın o zaman.
Ee, yani be, ben popomu seviyorum yani.
Evet.
Sen de hadi bir o zaman.
Ya baba ya.
Ama, ama skinny fit giymedim bol ona göre.
Ne kim ne dedi?
Bir dakika ne dedi lan, dur anlamadım.
O zaman.
Ee, yani be, ben popomu seviyorum yani.
Sen de hadi bir o zaman.
Ama ama skinny fit giymedim.
Ha, skinny demiş.
Hmm, o zaman Dikkatli bakayım.
Oğlum.
Bir ben genel bir bakabilir miyim?
Sen mi Tamam bak.
Oğlum ne oluyor?
Skinny skinny derken.
İyi, güzel.
Sıkı değil mi?
Sıkı sıkı. Bence
Dokunma kalçalarına.
Çok Çok iyi devam.
Çok iyi. Haklısın.
Çok iyi devam diyor.
Sıfır estetik, yanlış anlama.
Bende de öyle. Sen biliyorsun işini, tarzsın. Ben çok beğendim.
Boş yap.
Ben de. Kesinlikle ben de ben de basmayacağım.
Kartlarını hep açık mı oynarsın?
Oğlum bir koyuyormuş kız, dur bakayım.
Üç, iki, bir.
Hadi bakayım. Hop yapıp böyle alttan basacaksın abi. Eğleneceksin burada ya.
Helal lan çocuk.
Evet, eşleştiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Ben çok- Ben çok mutluyum şahsen.
Bir date'e çıkacaksınız.
Okey yani. Vibe, iyi bir vibe aldım yani. Akşam Klein'e falan gideriz büyük ihtimal.
Gidiyoruz o zaman.
Tamam ha, olmuş bu ilişki yürür. Yani bu ilişki yürür bak, size net söylüyorum.
Sizi tebrik ediyoruz o zaman.
Okey, çok iyi.
Buradan ayrılıyoruz o zaman.
Nasıl mutlu bakar mısın? Hay Allah ya. Bunun var mı ikinci bölümü ya?
Attım onu da.
Bu arada- Haklı çıktım amına.
Birinci bölüm. Dur bakayım. Ha.
<laughs> Net yani.
Ee...
E, müzikle uğraşıyor musun?
Aa.
Yani bir ara uğraşıyordum. Solistlik falan.
Bence boşuna uğraşma.
Niye?
Çünkü sesin dünyadaki en güzel beste olabilir.
Bunları ezberliyor
Hadi.
Yer mi sence Tuğkan abi? Bence
Yemez abi. Yemez ya. Abi.
Yemez.
Yemez ya.
Şimdi bu mu yemez? Yiyenler var
Hayır abi, şu şu surat ifadesi anlatıyor olayı yani. İçindeki düşünce yüzüne yansıdı burada.
musun? Solistlik falan.
Bence boşuna uğraşma.
Niye?
Çünkü sesin dünyadaki en güzel beste olabilir.
Bunları ezberliyor musun?
Hayır, ezberlemiyorum ama bence etkilendin.
Sevgili O Ne Diyor izleyicileri, sıradaki gelsine hoş geldiniz. Sıradaki gelsin, hızlı buluşmaların gerçekleştiği sonsuz bir platformdur. Katılımcılarımız oda kırmızıya döndüğü anda karşı taraftan etkilenmediyse onu eleme hakkına sahiptir. O zaman buluşma başlasın.
Merhaba.
Merhaba.
Işıklarla ilgili bir sıkıntı ha, sizden kaynaklı, tamam.
Abo!
Hayda.
Gelir gelmez iltifat almak. Çok teşekkür ederim.
Evet, evet, önemli değil. Adın?
Betül, sizin?
Cem, tanıştığıma memnun oldum.
Memnun oldum.
Kaç yaşındasın Betül?
on sekiz.
on dokuz yaşındayım ben de.
İyi.
Evet, yaşı yaşıma denk.
Boyu boyuna boyu boyuna.
Bilmiyorum, boyunu görmedim.
Yok, olmaz zaten falan diyormuşum.
Ha, o zaman <laughs> girişteki iltifatımı nasıl karşıladın?
<laughs> Yok yok. Güzel geldi, motive etti.
Önemli değil.
Tabii.
Teşekkür etmedin ama önemli değil.
<laughs> Ettim bayağı aslında ama.
Etti mi başta?
Tabii.
O zaman tamam.
Duymadın herhalde.
O zaman tamam, benim hayvanlığım.
Peki hızlı bir başlangıç yapayım. Son ilişkin ne zamandı?
<laughs> Dört sene falan oluyor.
Biteli.
Evet.
O zaman yeni ilişkiye hazır olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Hazır canım, çalışılmış ya hazır.
<laughs> Çok inanarak söyleyemedim bunu.
Ben çok hazırım.
Cem eski sevgilisiyle hala takipleşiyor mudur?
Takipleşiyordur, onda o çok vibe aldım öyle bir.
Yok, yok.
Günahını aldın.
Ta- takip takip etmez.
Vallahi özür dileyim o zaman bir.
Şey, çok ön yargılı yaklaştı.
Çok fazla böyle sanki eski sevgilini takip ediyormuşsun hissi uyandı.
Yapmadım onu.
Gerçi dört yıl olmuş. Bırakmak lazım.
Yani dört yılda artık kaç tane hesap değiştirdi o bilmiyorum.
Hızlıydı diyorsun. Aldattı mı seni?
Sigara var mı arkada? <laughs>
Aga ya.
O zaman aldatmaya hassassın diye düşünüyorum. O konuda bir sıkıntı yaşamam herhalde.
İnşallah. <laughs> Yani dur.
Ama beni şu an emin olman lazım.
Yok yok, şaka yapıyorum. Ee, o konuda bir sıkıntı yaşamazsın.
Ha, şaka yapıyormuş.
Üç, iki, bir.
Hemen basmayalım bence. Bir önce gözlerimin içine bak.
Etkileşim mi oldu?
Evet.
Adiye bak. Zaman kazandı sonra erken <laughs> davrandı ya onu bastığını görünce.
Üç, iki, bir.
Hemen basmayalım bence. Bir önce gözlerimin içine bak.
Etkileşim mi oldu?
Evet. Şey, VAR'a gidelim. <laughs>
Gelir gelmez de iltifat almıştım ama bir yerde acısını çıkartırız bence.
Şimdi o sıradaki ne? <laughs>
Niye eledin peki Betül'ün?
Neden dedim? İlk, ilk iltifatta hemen yelkenleri suya, suya indirdi.
Ha, taktik yapıyormuş. Ama bastı oğlum. Bir saniye geç kalsan yallah taziktin.
Merhaba.
Merhabalar.
Ne haber?
İyiyim, teşekkür ederim. Senden ne haber?
İyi ben de. İsmi neydi?
Cem, senin?
Ezgi.
Tanıştığıma memnun oldum. Anlamı ne?
Ben de.
Çocuk çok zeki lan bence.
Yani
Çocuk zeki, çocuk eğleniyor ya kardeşimiz.
Zehir yani. on dokuz yaşında zehir.
Chat'te misin lan? <laughs> Chat'te misin? Kesin arkadaşlarına haber vermiştir ha. Chat'e bak da biraz psikolojim bozuk. Çakal. Bak bak chat'e bak. Çocuk bizden ya. <laughs> Hemen alıyormuş değil mi? Evet abi sizdenim.
bu tam müzik. O tarz bir şey olması lazım.
Senin kadar güzel bir anlamı varmış.
Teşekkür ederim. Böyle mi kandıracaksın? Böyle mi kandıracaksın yine?
Bilmem, ders almış gibisin bir yerlerden.
Yani bir tık belki.
<laughs> E, müzikle uğraşıyor
Herkes de buradayım yazıyor bu.
Yani bir ara uğraşıyordum.
Solistlik falan.
Bence boşuna uğraşma.
Niye?
Çünkü sesin dünyadaki en güzel beste olabilir.
Bunları ezberliyor musun?
Hayır, ezberlemiyorum ama bence etkilendim.
Çok. Çok.
Sence Ezgi aynı anda birden fazla kişiyle sevgili olmuş
Olmamıştır. Olma. Ezgi olmaz.
Olmuştur.
Ya olmaz olmaz.
Olmuştur. Evet.
Evet, öyle bir hatamız olmuş olabilir.
Benim yaşımı hiç merak etmedin.
Bas oğlum bas.
yirmi sekiz yaşındayım ben. Hı hı.
Ciddi misin? Hiç göstermiyorsun.
Çocuk ağır trollüyor bu arada.
Bir hastalığım var ondan dolayı.
Ne hastalığın var?
Onu şu an söylemeyeyim çünkü kötü oluyorum.
Ya.
Ee, yok, uğraşmıyorum.
Tiyatroyla falan uğraşıyor musun? Tavsiye ederim uğraşmanı.
Belli.
Teşekkür ederim. Tavsiyeni dinleyeceğim.
üç, iki, bir. Cem'e kocaman
Ama ayıp, ikide bastı o da ya. O da ikide bastı.
üç, iki,
Bu olmaz.
bir. Cem'e kocaman bir alkış alabilir miyiz? Ezgi neden eledin?
Neden eledim? Çünkü yani çok kelime oyunu yapıyordu. Açıkçası ben böyle rahat rahat konuşmak isterdim ama bir böyle panik oldum.
Bacım trolledi trolledi. Sağlam trolledi, eğlendi gitti o.
Yani geldiğimde çok rahattım aslında. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ezgi ben.
Tahsin, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Tahsin seni üzerler oğlum.
Burçlara inanıyor musun?
Genel özelliklerine inanıyorum. Ama böyle günlük falan oluyor ya, günlük burçlar falan. Onlara çok inanmıyorum sen.
Yani çok fazla batıl inançlara inanmam. Falcıya hiç gittin mi?
Yani genelde ben bakıyorum.
Kaça?
<laughs>
Kaça bakıyorsun?
Kaça.
Sana beleş olur.
Öyle mi?
Sizce ilişkide haftada en az kaç gün görüşülmelidir?
Yani iki üç falan bence.
Aynı fikirdeyim, iki üç.
Yani çünkü her gün evet fazla sarar.
Fazlası zarar. Her şeyin fazlası zarar.
üç, iki, bir.
Hop. Tahsin yırtıcı çıktı. Aa, ne o ne o.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Tahsin, neden Ezgi'ye veda ettin?
Bence yalan söylüyor. Kimse bu kadar mükemmel olamaz bana göre. Bir insanla fazla samimiysen, fazla uyuşuyorsa orada bir sıkıntı vardır. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
İsmin?
Burcu senin?
Tahsin.
Memnun oldum.
Ne yapıyorsun, neler yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Çalışıyorum, okuyorum.
Hayatım boyunca hiç çalışmadım desem inanır mısın?
Burcu çok kibar.
İnanmam.
Hayatım boyunca hiç çalışmadım.
Nasıl çalışmadın?
Bildiğin çalışmadım.
O zaman sen baba parası yiyorsun.
Yok, baba parası da yemiyorum fazla.
Nereden geliyor?
Fazla yemiyorum yani. Bir kısmını yiyorum da fazla yemiyorum. Nereden geliyor? Geliyor yani sağdan soldan.
Sen kaybettin
Nasıl
Bilmiyorum yani.
oğlum.
sağdan soldan nasıl para geliyor <laughs> bize de söyle, biz alalım.
Mesela şöyle söyleyeyim, dün param bitti, sıfırı gördüm.
Evet.
Sabah okula geldim. Param oldu. Nasıl oluyor, nasıl başarıyorum onu gerçekten bilmiyorum ama hiç
Yerden falan buluyorsun
Oğlum
parasız kalmıyorum.
herhalde.
çocuğa harcarlar harcarlar dedik. Tokatçı çıktı lan.
Çevrem geniş, çevreyi paraya dönüştürüyorum diyelim.
Al işte.
Tahsin, sen biraz böyle ortamı geriyor gibisin, böyle bir ağır duruyorsun.
Efendim?
Sence öyle mi Burcu?
Yo aslında öyle değil. Tam tersine soru sorup insanlarla konuşmaya çalışıyorum ama e, sorduğu sorulara böyle hızlı hızlı cevap verme isteği <laughs> duyuyorum.
Saymadı. İtirazım var, saymadı.
Olsun, kabul.
Güle güle.
Çok
Yine haksızlığa uğrayan erkek tarafı oldu. Saymadan yolladılar çocuğu. <laughs> Erkekler eğlencesinde ya.
Burcu, seni çok kararlı gördük. Neden eledin Tahsin'i?
Yani çok soru sorulunca kendimi kötü hissettim
Ulan az önce çocuğu gömüyordunuz, şimdi H G G diyorsunuz. Karar verin lan.
açıkçası. Yani çok soru sorulmasına aslında çok da hoşlanıyor bir insan değilim. O yüzden olabilir. Merhaba.
İsim?
Burcu.
Burcu Erhan, ben de memnun oldum.
Memnun oldum.
Erhan seni harcarlar oğlum. Bak hemen basıyorlar. Vur.
Kaç yaşındasın?
yirmi bir.
Ben de yirmi üç yaşındayım. Okuyor musun? Çalışıyor musun?
Okuyorum da çalışıyorum da şu an.
Nerede okuyorsun?
Nişantaşı Üniversitesi'nde okuyorum.
Sence Erhan sarışınlardan mı hoşlanıyor yoksa esmerlerden
Sarışını.
mi?
Sarışın. Direkt sarışın.
Esmer bence.
Sarışın.
Sarışın. Ya aslında bu e, tam yani illa sarışın olsun diye bir şey yok aslında. Ya bir tercihim olsaydı sarışından yana kullanırdım ama bu esmer olmaz da değil.
Mekanda görüp hiç tanımadığınız birini sosyal medyada ekler misiniz?
Hayır, eklemem. Yani tanımadığım bir insana güvenmediğim için o insanla direkt olarak iletişime kurmayı sevmem. Bir ortamda tanışmam gerekiyor veya arkadaş ortamında.
üç, iki,
Kız basar abi.
bir.
Aga be oğlum senin ne günahın vardı, efendi gibi konuştun. Çekingen tavırlar. Etrafını bir süzdün. Ah be abim.
Neden veda ettin?
Çok bir nedeni yok da iyi bir insan ama sorun bende galiba.
Ya öncelikle şunu söyleyeceğim. Şu çok sinir bozucu bir olay. O yüzden e, şunu teklif ediyorum.
Bence de.
Bugün bunu kullanmayalım. Yani yokmuş gibi görelim.
Ya, Ama insan stres ediyor.
Ya yakaladı.
Farklı bir giriş ama.
<laughs>
Evet, farklı bir giriş. Bak bu bir eylemdir, bu bir adımdır. Bu zeka çevikliktir, anladın mı? Bak şimdi o böyle bir ele aldı onu.
Ben şu an tuşu görmüyorum, butonu.
Tamam,
şu an sadece sana odaklıyım.
Hadi bakayım.
Altuğ, sence Burcu
Cringe de durmuyor. Gayet kendinden emin.
Astrolojiye inanıyor mu?
Bence inanıyor. Bir tık kafayı bunlarla bozmuş gibi biraz.
Sıçtın şu an.
Böyle sabah, e, burç yorumunu okumadan
Ama galiba
Yok.
dışarı çıkmıyordur.
Hayır, o kadar değilim ama çok seviyorum, evet. Yani çok ilgileniyorum.
Senin burcun ne? Bence sen balıksın.
Sen aslan mısın?
Yok değilim, ikizlerim. Aslında ikizler olduğum için ben inanmıyorum burçlara.
Net aslan
Biriyle tanışıyorum. O da sonra burcumu
Yükseleni aslandır kardeşim.
soruyor. Ben de ikizler deyince masadan kalkan bile bir date maceram olmuştu.
evet. Yani o zaman burçlara inanan biriyle asla herhalde <laughs> konuşamazsın.
muhtemelen Muhtemelen pek anlaşamayacağım.
Evet.
Hı hı.
Çocuk basacak.
üç, iki, bir.
Özür dilerim. Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Alif abi.
Teşekkürler.
Bak bak hiç oralı bile değil ha. Hiç bana sana bir şey mi geldi? Ben dedi bu butonu görmüyorum, anladın mı? Ve sana, sana odaklayayım. Bam.
Burcu'ya niye veda ettin?
Yani bence e, söylemedi ama bence burçlara kafayı takmış durumda. O yüzden anlaşacağımızı pek düşünmedim.
Merhaba.
Merhaba. İsmin neydi?
İclal, senin?
Altuğ, ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Bir kere baştan şunu söyleyeyim, ben o butonu görmüyorum.
Ne yapıyorsun İclal, nasıl gidiyor?
Gidiyor işte bir şekilde maalesef.
Bir şekilde çalışıyor musun?
Okuyorum.
Okuyorsun. Ne okuyorsun?
Halk ilişkiler reklamcılık okuyorum.
Güzel. İleride ne olmayı düşünüyorsun?
Ne olursa.
Ne olursa artık.
Oo, hiç buralarda değil kızcağız ya.
Güzel.
Güzel.
Ha, sıçtı. Konu kilitlendi ha. İki soru sordun.
Zaten.
Cevabı gelmedi.
Bir soru sordu abi.
E abi tamam da ama yani hani hayırlısı, kısmet. Yani sen de karşılığını ver. Bir sen de sor. Sen neyle uğraşıyorsun? Sen ileride ne yapacaksın? Bak az önceki gözle başka yere bakma var ya bak. Bak şimdi.
Okuyorum.
Güzel. İleride ne olmayı düşünüyorsun?
Ne olursa.
Ne olursa.
Bak.
Güzel.
Güzel.
Bak gördün mü bu bakış. Hani bitse de gitsek bakışı bu.
Yalnız yaşamayı mı tercih edersin? Yoksa uzun bir ilişkin olduğunda
Sen demiş evet.
beraber eve çıkmayı kabul eder misin?
Kesinlikle yalnız yaşamayı tercih ederim. Ben çok rahatına düşkün bir insanım çünkü. Birinin bana katlanabileceğini <laughs> sanmıyorum.
Abla o zaman...
İlişkide tutkulu olduğunuz bir şey var mı?
Yok. Yok aslında öyle çok tutkulu olduğum yaşanır geçer yani.
Basalım o zaman ya.
üç, iki, bir.
Ne konuştun
Sağlık olsun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İclal, neden Altuğ'a veda ettin?
Vallahi ne bileyim ben de bilmiyorum canım, basmak işte.
Ya hiçbir ortak noktamız yok. Bence çok sıkılırdık. Merhaba.
Cengiz Efe.
İclal.
Ne haber?
İyiyim. Sen?
İyiyim ben de. Kaç yaşındasın?
yirmi bir sen?
yirmi bir. Ben bu kadar mı?
<laughs> Görüşürüz o zaman.
Biz böyle gidelim o zaman, bir yemek yiyelim, ne yapalım?
İki kişinin de muhabbetleri muhabbetti abi.
Aç değilim aslında.
Abi ya. Alp mi? <laughs>
Kahve içeriz.
İyi tamam, içeyim var.
Ay kız.
Üç.
Hadi yallah. Helal lan sana. Tam yapmak istediğim şeyi yaptı ya.
Sana teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun dermiş.
İclal'den Diğerlerini <laughs> kurtardığın için. <laughs> İclal'e neden veda ettin?
Hayat enerjimi biraz sömürdü oturuyor.
<laughs> Beş dakikada sömürüldü adam harbiden.
Hoş geldin.
Aa geri geldi lan.
O be, ikinci bölüm bekliyormuş o bir haftadır demek orada.
Hilal ben.
Efe. Sormak istediğim bir şey var mı?
Kaç yaşındasın?
Bunlar birini bulmadan gidecek.
yirmi bir.
Ben de yirmi bir yaşındayım.
Daha genç duruyorsun ama. Daha çıtırsın.
Daha mı küçük gözüküyorum?
Daha çıtırsın.
Bilmiyorum, adımdandır belki.
Büyük ihtimalle.
Kıskanç mısındır?
Evet.
Oo.
Sen?
Yerine
Sen biraz daha sen biraz daha pil, pil <laughs> sen biraz daha piliç duruyorsun ha.
göre çok kıskanç bir insan değilim ve darlanmaktan hiç hoşlanmam.
Lanet, lanet olsun. Bu siyah saçları hiç sevmem ama olsun.
Darlanmaktan kastın nedir?
Oraya gitme. Onunla görüşme.
O, o kıskançlık o değil bence ya. Zaten
Dur lan koptuk dur.
Oraya göre çok kıskanç bir insan değilim ve
Ne bayağı iletişim kuruyorlar şu an.
hı.
darlanmaktan hiç hoşlanmam.
Darlanmaktan kastın nedir?
Aynı, aynı ben.
Oraya gitme. Onunla görüşme.
O, o kıskançlık o değil bence ya. Zaten hayatımdaki insan nerede ne yapması gerektiğini bilen birisi olur diye düşünüyorum.
Eyvallah reis.
Hiçbirisini aldattın mı?
Yok, aldatmadım ya. Öyle bir niyetim varsa.
Benim için güven çok önemlidir de o yüzden sordum.
<laughs> Nasıl yalan söyledin? Yüzünde yalanı okudum.
Hiçbirisini aldattın mı?
Yok, aldatmadım ya. Öyle bir niyetim varsa.
Benim için güven çok önemlidir de o yüzden sordum yani direkt lap diye sordum ama
Hilal'le sevgili olsanız, eski sevgilisiyle takipleşmesi senin için sorun olur mu?
Olur.
Olur.
çok netti. Yani ben de açıkçası istemem karşımdakisinin, karşımdaki kişinin eski sevgilisi takipleşmesini. Ama yani çık çık diye de zorlamam. Karşımdaki kişiye bırakırım bunu. Kendisi çıkacak mı çıkmayacak mı? Eğer çıkmazsa ben de yönümü o şekilde ilerlerim.
Bunlar olur ya.